Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle megalodonlar hakkında daha önce duymadığınız bilgileri konuşacağız. İlk olarak megalodon köpek balığı yaşamış en büyük etçildir. Ulaşabildiği yirmi iki metrelik boy ve altmış tonu geçen ağırlığıyla gelmiş geçmiş en büyük etçil megalodon köpek balığıdır. İkinci olarak dişlerinin boyutu yaklaşık yirmi beş santimleri bulabiliyordu. Sadece dişleri bile yirmi beş santimleri bulan bu köpek balığının dişleri ise elli bin doların üzerinde alıcı buluyor. Megalodon kahvaltıda bir balina bile yiyebilecek kadar güçlüydü. Megalodon'un dev bir vücuda sahip olmasının getirisi olarak çok fazla yemek yemesi gerekiyordu ve tahminlere göre günde bir tondan fazla et tüketirdi. Bu da demek oluyor ki kahvaltıda bir balina yiyebilirdi. Megalodon dişleri oldukça yaygındır. Megalodon dişleri dünyanın birçok yerinde birçok sayıda bulunabilir. Diğer birçok köpek balığında olduğu gibi megalodonlar dişlerini büyüdükçe düşürüp yenileriyle değiştirirler. Dişleri çok sert olduğu için de çok kolay fosilleşir ve bu yüzden dünyanın her yerinde megalodon dişleri sık sık bulunabiliyor. Örneğin geçen gün Kahramanmaraş'ta bir tane megalodon dişi bulundu. Ve bu megalodon dişleri dediğim gibi elli bin doların üzerinde alıcı buluyor. Bir gün siz de bir denizde denk gelirseniz megalodon dişine tanırsanız elli bin dolar, yaklaşık elli bin dolara alıcı bulabilirsiniz. Megalodon dünya çapında görülen bir canlıydı. Yani megalodonların fosilleşmiş dişleri dünyanın neredeyse her yerinde bulunabiliyor. Ee, bu da tabi megalodonun nerelerle yaşadığı hakkında ipuçları veriyor bize. Kuzey ve Güney Amerika, Avrupa, Afrika, hatta Porto Rico'dan Japonya'ya kadar suyun sıcak ve yiyeceğin olduğu her yerde yaşadı megalodonlar. Bir diğer bilgi ise megalodonun ısırığı dünyanın gelmiş geçmiş bilinen en güçlü ısırığıdır. Megalodonun hayvanlar arasında en güçlü ısırığa sahip olduğu düşünülüyor. Yani bu bir yarış değil ama simülasyonlar üzerinde, yani araştırmalar, yapılan tüm araştırmalar dünya üzerinde daha güçlü bir ısırık olmadığını kanaat getiriyor. Megalodon ısırığı on bir bin ile on sekiz bin kilogram arasında bir güç uyguluyor. Ee, bu da beyaz köpek balığı ve modern timsahların uyguladığı gücün on katı demek. Ee, şöyle düşünün, bir T-Rex'in ısırığı bile ortalama on iki bin sekiz yüz kilogram ama Megalodon on sekiz bin kilogram güç uyguluyor ısırığında. Yani dünyanın gelmiş geçmiş en güçlü ısırığı. Bir megalodonun beş sıradan oluşan iki yüz yetmiş altı dişi vardı. Tabi bu da dediğim gibi çok fazla dişe sahip olması sizin normal bir denizde yüzerken bile fosilleşmiş megalodon dişi bulma ihtimalinizi ortaya koyuyor. Bir diğer ilginç bilgi ise, bu duyduğumda çok garibime gitmiş bir bilgiydi. Megalodonlar anne karnında kardeşlerini yiyorlarmış. Bir megalodon yavrusu yaklaşık olarak on metredir. Ve son olarak megalodon bir ihtimalle olsa yaşıyor olabilir. Bunu da daha önce birkaç tanesinin videosunu çekmiştim ama üzerinden geçmek istiyorum. iki bin dokuz yılında Hawaii kıyılarına vuran büyük bir balina cesedine rastlandı ve balinanın bağırsakları dışarı çıkacak şekilde büyük bir şekilde ısırılmıştı. Uzmanlar bunun megalodon olabileceğini düşündü. Bu olaydan dört sene sonra iki bin on üç yılında kuyruk yüzgecinin yaklaşık bir nokta sekiz metre olduğu görülen bir deniz canlısı kameralara yakalandı. Ki iki yüzgeci arasındaki mesafede altı metre.
Yani bu normal bir köpek balığından çok daha büyük demek. Bunun da megalodon olabileceği düşünüldü. Onun haricinde İkinci Dünya Savaşı sırasında o zamanki Almanya Nazi arşivlerinde saklanan bir fotoğraf bin dokuz yüz kırk iki yılında kayıtlara geçti. Onun da videosunu daha önce yapmıştım. Fotoğrafı dikkatli bakıldığında Alman donanmasındaki gemiyle kıyaslanarak, yani gemiden daha büyük olduğu görülüyor. Yani yaklaşık on dokuz buçuk metre olduğu görülüyor. Yani en, bu zamana kadar görülmüş en büyük köpek balığı da yaklaşık altı buçuk metre olduğu için on dokuz metre normal bir köpek balığı olamayacağı ve bunda megalodon olabileceği ortaya çıkıyor. Aynı şekilde Brezilya sahilinde iki bin on ikide helikopterle denizde mahsur kalmış bir grup kurtarılırken kayıtlara geçen bir canlı görülüyor. Aynı şekilde uzmanlar bunun da açıklamasını yapabildiği için, yapamadığı için bunun da megalodon olabileceğini düşünüyor. Ve bu konuların hepsi ucu açık bırakıldığı için bu canlıların megalodon olabileceği üzerine bir ihtimal olarak konuşuyor. Ama hiçbir zaman kanıtlanamıyor. Bu ve bunun gibi daha bir sürü megalodonun yaşadığını düşünen insan ve megalodonun yaşadığına dair birkaç kanıt var. Son maddemiz de bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda ne görmek istersiniz? Aşağıda yorumlarda belirtirseniz yorumlarınızın hepsini okuyorum. Ve güzel bir video fikri önerirseniz onun hakkında video çekmek isterim. Şimdiden teşekkür ederim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.